Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi üç yüz elli dokuz milyon param var. Şu an çok mutluyum. üç yüz elli dokuz milyon. üç yüz elli dokuz milyon param var. Gördüğünüz gibi yukarıda. O kadar mutluyum ki istediğim her şeyi yaparım bu parayla. Kadrom şu an çöp. Oha. Mo oyuncusu alacağım şimdi. Sandra. Uh, sağ bek, stoper, hepsini şimdi yüzlük alacağım. Hepsi yüz onluk gelecek. Şimdi hemen yapacağım. Göre bir Mo oyuncusu alalım. Bir zahmet. Teyzem bu arada bir dokundu çıktı. O kadar mutluyum ki şu an. İnanılmaz, üç yüz elli milyon. İstesem şu an Kurtuba alırım. Kurtuba, Kurtuba. Kurtuba alırım. Şu o kadar mutluyum. Kadromun şu tipsizliğine bak. iki yüz milyon, bak şunu satabilirim. Şu an kadromu baştan başlatacağım ben. Bütün hepsini satacağım. Bütün kadromu satacağım. Gördüğünüz gibi bütün kadromu satacağım. Bütün oyuncularımı her şeyle satacağım. Şu an o kadar mutluyum ki şunlar satılıyormuş, yok satılmıyormuş. Şunu sat artık. Cristiano Ronaldo. Sattım. Şunlar satılmıyor. Arkadaşlar çok mutluyum. Kadromda en kötü oyuncuma bakacağım. Ona göre şimdi birazcık para harcayacağız. En kötü oyuncum bir Santra İbrahimovic var da. Değiştirsek mi Santra'yı? Şöyle yapalım ya da. Ya da Santra yeni bir oyuncu alırız ya. Alalım, yeni alalım. Ee, sol bek alabilirim. Şu an çok zenginim. Şu an öyle bir zenginim ki. Sol bek, sol bek. Aa, bekle, ben gene şey alacaktım. Tamam. Takip listemdeki çoğu oyuncuyu alacağım. Yani Valencia artık gereksiz. Şimdi. Şimdi. Stoperliği öyle alabilirim. Sonra Martinez alabilirim direkt kaleye. Ama çok düşükler ya. Messi alsam yok, alınmıyorum. Çok zengin değiliz o kadar da. Ee, bekle, ilk önce bir Bellingham'ı alalım.
Hayırlı uğurlu olsun Bellingham. İlk kartım Bellingham. Aldık. Şimdi zaten gelecek o. Gelir birazdan. Arkadaşlar şu an çok zenginim. Geldi. Geldi. Oha. Oha Bellingham, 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 Bellingham. Şu an o kadar mutluyum ki Bellingham aldım. Oha. Bellingham, balık, Bellingham, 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 Bellingham. Şimdi Messi'ye gel. Aktarıma gel. Bellingham'a bas. yüz on ikilik. Oha şu an çok mutluyum. Oo, yüz yirmi bir oldu. Beceri geliştiricilerden hemen bir tane yapalım şunu. Yok. Arkadaşlar yapalım da. Ben Bellingham abimiz de mutlu olsun. <laughs> Şimdi çok mutluyum. Şimdi bir tane sağ şey alacağız artık, sağ bek. Sağ bek ben çok gözümü korkutuyordu ama artık alacağım. Sağ bek hatta adamın adamı, adamını alacağım. Kıyacağım bütün parama. Ya sol kanada şöyle Ronaldinho mu alsak ya? Benzema da alabilirim yüz on ikilik. Zor ya biraz. M D M alsam ama nereye koyacağız onu bilmiyorum. Santra'ya Ronaldo mu alsam? Şunu bir alalım. En kötü Ronaldo alırım. Vallahi şu an çok mutluyum. Ronaldinho alsak mı? Santram satılıyor mu benim? Santra abicik, Santra abicik, Santra abicik. Oyuncularım. Aa satılıyormuş. Tamam. Santra alıyoruz o zaman. Öner. Ee, Haaland varmış. Santra. Santra. Casillas mı alsak ya da direkt? Hmm, oraya şey de alabilirim ben. Diaz da varmış. Dega. Kaleciye bir Dega alsak mı ya da Courtois mı? Biraz bekle. Ben direkt şöyle bir sağ bekimi alalım. Sağ bekim çünkü çok kötü şu an. Şöyle sağ bek abi. Gel bakayım bana. Gel bakayım. Geliyorsun. Geliyorsun. yüz onluk alalım artık yani. Hatta yüz binlik yok ya, o kadar kıyamam paramı. Ben hmm, Carles Puyol alsam. Bakıyoruz. Cafu alsam, Hakimi alalım. Hakkımı abi. Hakkımı abi. Ve alım. Tüm oyuncuları al. Hakimi abiyi de aldık. Hakkımı abi. Hakkımı abi. Hakkımı abi. Hakkımı abi.
Evet arkadaşlar, Hakimi abiyle koyuyoruz. Haha. Sağ bek şimdi güçlendirme de <laughs> bir yaparız artık. <laughs> Şuradan çalıştır. yüzde on ikili Hakimi, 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 Hakimi aldık. Tamam. Şimdi şöyle bir sağ kanat. Hmm. Tamam, ilk önce bir oyuncuyu satalım. Bir yerden de biraz bir para da şey yapalım çünkü çok param var da biz ee, bir tane sağ kanat koyduk. Hmm, bir oyuncu daha almak istiyorum da ne alsam? İmbamba mı? Stopere canavar da onu alsak yok ya. Kendine gel şimdi. Ben hangi oyuncuyu şey yapmıştım? Saat. Görüşürüz dostum. Şimdi şuradan tüm jetonları alalım. Parayı da hızlı bitirmeyeceğim ki yani şey olmasın. Şimdi. Şimdi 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 şimdi. Bir de şuradan şunu yapacağım ben. yüz yirmi birde yeni şey açıldı. Şu otakta bakalım. Böyle gerçekte hmm, tamam. Santramız artık. Peki bir şey soru yapacağım. Tamam. Tamam. Okey. Ee, İbrahimovic o zaman kadro dışı yapacağız artık. Tamam. Mo almam lazım. Galiba evet. Ee, bu arada yüz onların da üstüne çıkacağım ben şimdi. Bunlar da Veron. Veron sol bek bakalım. Bir sol bek. Sol bek. Sol bek. Şuradan bir bakalım. Belki bazen çok iyi şeyler yapıyor. Mo Minal Crespo'yu bulduk da. Yok. Ee, sol bek. Tamam, bir yüzlük. Yüzlük alsam. Hernandez'i alabiliriz. Ya da Göl Kole'yi alsam mı? Ama ben çok düşük alıyormuşum. Kadrom çok kötüymüş. Hernandez mi Kole mi? Hernandez. Tamam, Hernandez'i de aldım. Tamam. Oyuncularım. Tamam, onu da satarız. Tamam. Hernandez, Hernandez.
Şu an, şu an kadrom mükleşiyor. Peki Hernandez aldık. Tamam şu. Şunu da yüz on ikilik yaptık. Tamam, bir sol kanat. O şurası hiç uymadı. Çok kötü oldu orası. M O M O O bir tane de alacağım. Ee, şimdi bunu satalım bir. Oyuncularım. Şu. sekiz milyonmuş yani. Fena değil yani. Kötü de değil. Şimdi oyuncularım. Sağ kanat. Bir sağ kanat bakalım. Sağ kanat. Bak hiç bakmamıştım. Sağ kanat. Dimara var. Salah varmış. Messi. Lan çok hızlı para harcamışım. Bir sağ kanata Messi alacaktık, bitecekti. Çok para lazım. Ya. Çok hızlı harcamasaydım. Vela. Artık birazcık ucuzlara bakmam lazım. Şöyle bir tane de ikon aldım. Bir tane de ikon alacağım. Bu arada kadrom yükleşiyor. Abi niye gelmedi o? Ne geldi? Şu an çok mutluyum ama. Bir dokunuşla ne kadar şey yaptım. Hı hı. Şöyle yüz on birlik abi. yüz on birlik lan, yüz on birlik. Sağ kanat. Evet. İşte bu. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir şey düştü. Ha, kurtardım. Oha, masayı ben almak kötü olmuş biraz ya. Biraz masa kaymış sanki. Tamam. Şuradan beceri güçlendirmelerinden hemen yükseltelim. Sürat. Evet. Tamam.
yüz yirmi bir yetmiş sekiz. Tamam. Bir tane Mo Mo alalım. Mo Mo. Mo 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 Mo. Mo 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 Mo. Mo alalım. Mo Mo. Tamam. Bakacağız ona. Pozisyon. Mo Mo. Ee, of. Çok pahalı. Birazcık ucuz alacağım. Zidane'ı alamıyoruz. Oha. Bernardo Silva. Ama param çok azaldı. Ama Bernardo Silva. Ve bütün yani çoğunlukla bütün bir param bitiyor. Şu an bir kırk milyonum kaldı. Onunla da artık ne alırım bilmiyorum. Şöyle Bernardo Silva'yı da alalım. yüz milyon. Bu arada para lazım olursa kötü olacak. yüz on ikilik mi almışım? Ben birazcık fazla <laughs> uçtum bu arada. Ee, biraz fazla mı uçtuk ya? Aga. Ee, satılmıyor ya İbrahimovic. Fazla uçtum lan ben. Ee, sıçacağız sonra. Çok kötü. Nereden çekeceğim? on bir gen. Ee, defans. Sergio Ramos'muş o. Defans. Bekle. Niye aynısına basıyorum? Nani? Oh, para, para, para. Kadro. İlk on bir. yüz yirmi iki çıktı. Şu an. Of. Bir sol kanat. Bir stoper. Bir de kale. Kale birazcık sıkıntılı. Yani şey buluruz. Sol kanat zor değildir çok ya. Bir bakalım sol kanat oyuncularına neler var. Bekle. Pozisyon sol kanat. Hadi bakalım.
Foden. Foden'i de alamıyorum. Ee, ben yüz onlara mı düşüyorum? Foden. Çok düştük ama. O kadar olmaması lazım ya. Todik alacağız o zaman. Çünkü şey de almam lazım. Çok fakir oldum. Çok hızlı oldu. Çok fakir oldum. Şuradan hemen yirmi bir milyon da kaleci vardır inşallah. Yani kadros onda kalacak yoksa. Sol kanat. Bu arada birkaçını da satacağım artık. Tadık. Tadik de yüz on birlik yaptık. Kadronun en düşük oyuncum şimdi Veron. Veron'la kale. Yani şu an hayatımda en yüksek kadrom bu. Mutlu muyum? Evet. Çünkü hiç bu kadar zengin ve milyarder olmamıştım. Ve ilk defa bu kadar zengin oldum oyunda. Gördüğünüz gibi Bellingham'ı çok istiyordum. Karin kaldık. İkon, ikon, ikon. Bir tane stoper kaldı o kadar ama stopere çok para harcayamam artık. Kadrom battı çünkü. Ee, bu arada şunlar satılmıyor mu ya? Ya şunu satalım. Gerçekten satacağım artık çünkü kale iyi bir oyuncu almak istiyorum. Pozisyon kale. Kale de artık yani yirmi milyona bir Martinez fazla görmüşüm ben. Ee, o kadar da düşmedim ya. Alisson mu alsam? Çok pahalı. Hmm, birazcık bu. Burada birazcık beklesem mi ya da? Kalecim şu an kötü değil ya. Ben böyle rahatım ya. Kalecim iyi. Ben seviyorum. Adını bilmediğim adamı. Uçam olsak. Kaleci Martinez. Çok istiyordum. Yaskin, Yasin, Yakin. Bir de şimdi isimmiş lan. Yakin, Yahin, Seaman. Tamam ya. Bir stoper aldık mı abi? Stoper. Stoper almamışız. <laughs> Yok aldık stoper. Bekle, kırk milyonum vardı en son. Stoper almış olmamız lazım. Hayır almamışız. Bir de stoper bakalım o zaman. Stoper baktık ama. Sanki ben mi yanlış hatırlıyorum? Tamam bakalım yine stoper.
Bir milyon, bir milyon ne pahalı. Ama şu an çok iyi para harcadım kadroma. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir stoper bakacağız. Sonrasında da videoyu kaparım artık. Stoper de inşallah alırız. Uf, uf. Ee, ah, ah, ah. Eder Milito'yu alayım ya. Para. Para. <laughs> Bir tane de fakir olduk ya. Aa. Ben ne? Rumango, Eder Milito alacağız artık. Ona da. Eder Milito'yu da zaten direkt Otamendi mi alsak? Ama ne alacaksak ama bir aman. Hmm. Tamam. Eder Milito alacağız ona da. Tam bitti. Kadrom tamam arkadaşlar. Yani her şeyle bitti artık işim. Kadromun işi bitti. Şurada altyapıdan oyuncu satabilir miyim? Bakacağım onu da. Satılabilirse. Şu an çok kadromda oyuncu çok var. Ha, hiçbiri de satılmıyor. Tamam. Mük. Di Marco almak için ne istiyor? Inter Milan. Milan. Arkadaşlar bunu bu arada bakın. Yani kadrosu kötü olan arkadaşlarım lütfen alsın yani. Çünkü zaten ucuz yani. O yüzden. Kulübüne de girebilirsiniz. Şu an ben kaçıncı sıradayım? O çok etkindir kulübümü söyleyeyim. Ben neredeyim lan? Ben galiba şuradayım. Tamam. İşte böyle bir kulübümüz de var. Kadrom işte böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun bir video oldu. Uzun zamandır zaten video çekmiyordum. Bu arada ben şuradan çıkardım. Ee, teyzem dokundu. Şu çıktı işte. Başta ben anlamadım. Başta üç yüz elli dedi ama yanında da on çarpı bilmem ne bilmem ne vardı. Ben anlamadım. Sonra iyi baktım. Burası çıkınca üç yüz elli milyona döndü. İşte öyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık yani iki dakika önce çok kötü bir kadrom vardı. Şimdi gördüğünüz gibi. Kadronun güzelliğine bak. Bir, bir iki oyuncum kötü de yine de onlar halledilir. Beni izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.